Doğu Anadolu'nun Güneydoğu Anadolu ile buluştuğu çok özellikli bir noktada. Bitlis gerek tarihi kültürel dokusuyla gerekse coğrafi özellikleriyle gerçekten ayırt edici özellikleri çok fazla olan bir kentimiz, şehrimiz. Gerek Bitlis merkez, gerek ilçelerimiz Ahlat, Doğu'nun incisi Tatvan, her biri ayrı kültürel zenginliğe sahip, tarihi dokuya sahip ve coğrafi güzelliğe sahip. Biz tabii şehrimizin tanıtımı noktasında önemli adımları değerli arkadaşlarımızla birlikte atmaya çalışıyoruz. Öncelikle kültürel değerlerimizin, tarihi eserlerimizin restorasyonu konusunda Vakıflar Genel Müdürlüğümüz eliyle önemli çalışmalar yürütülmekte. Bu çalışmalar tamamlandıkça bu tarihi doku daha da fazla ortaya çıkıyor ve insanlar sonucunu merak ediyor. Şehrin gündemini de daha önemli bir yer tutuyor. Umut ediyoruz ki Bitlis ilimiz çok yakın bir zamanda ülkemizdeki ve hatta dünyadaki birçok turiste, birçok misafirimize ev sahipliği yapabilecek bir kapasiteye her yönüyle ulaşacak. Bitlis'in potansiyeliyle şu anki konaklama imkanları arasında maalesef yeterli bir korelasyon yok. Yani bizim konaklama imkanlarını daha da geliştirmemiz lazım. Dediğim gibi kültürel dokusu ve doğal güzellikleri çok fazla olan bir kent. Ama bu konuda çalışmalar hızla başlamış durumda. Biz birkaç yıl içerisinde hem Bitlis'e gelen misafir sayımızda çok ciddi bir artış olacağına inanıyoruz, yerli ve yabancı. Hem de bu misafirlerimizi daha iyi standartlarda ve daha egzotik ortamlarda konaklatabilme imkanlarımızın olacağı düşüncesindeyiz. Bu yönde de çalışmalarımız devam ediyor. Bu arada dünyanın en büyük krater göllerinden birisi olan Nemrut'tan da bahsetmek isterim. Volkanik patlamalar sonucunda oluşan Nemrut Krater Gölü, kaldera olarak da isimlendiriliyor. Dünyada ikinci büyüklüğe sahip ve hem göl hem bir düzlem içerisinde yer alan büyük bir alana sahip. Burada da vatandaşlarımızın, misafirlerimizin kullanımını kolaylaştıracak şartların oluşması için çalışmalarımız hızla devam ediyor. Yurt dışından, yurt içinden çok sayıda misafirlerimizi zaten Nemrut içinde ağırlıyoruz. Çok önemli destinasyonlardan birisi.
Medyaankara.com.